otuz bir Temmuz iki bin on dokuz e, Muğla Seydikemer'deyiz.
Seydikemer, Kayabaş Köyü.
Kayabaş köyündeyiz.
Evet.
E, rekor gelişim müşterimiz Bahri Demircioğlu.
Bahri Demir Demircioğlu.
Kayabaş köyünde e, seralarında, domates seralarında rekor gelişim toprak düzenleyici ürünümüzü kullandılar.
Evet. Evet, kullandım.
E, Bahri Bey, neler gördük? Neler oldu? Rekor gelişim kullandıktan sonra neler değişti seramızda?
Abi ben rekor gelişimini bir arkadaşın sayesinde tanıdım ama şöyle bir şey var. E, aldım ben, attım tarlama. İlk çiftçiyim.
Kaç dönüm burası? Onu bir söyleyelim.
beş dönüm abi.
beş dönüm.
E, iki bin üç yüz metrekare yeri yaptım ilk sezonumda.
Evet.
Ama rekoru ikinci yıl attım. Üçüncü yıl atacağım Allah izniyle ömrüm olursa.
Yani siz e, iki sezon kullandınız. Bu sene, bu sezon ikinci sezonunuz.
İki sezon kullandım. İkinci sezon ama üçüncü sezon ömrüm olursa yine atacağım.
Evet. İnşallah.
beş dönümden alıncı olan parayı ben üç bin üç yüz metrekare yerden paramı aldım. Ama neden dersen ben rekor gelişimini aldım attım, bir iki yıldır attım. Üçüncü yılda atacağım. Çok ve dünyalar kadar memnunum.
Şimdi burada şöyle bir yapalım mı?
Evet abi.
Bir gösterelim şuradan domatesleri.
Buyur abi.
Bunun çeşidi nedir cins olarak?
Bunun çeşidi Tori abi.
Şöyle gösterelim.
Tori'dir. Yani şöyle bir şey var. Altı dönüm yapan arkadaşım benim yetiştiğim parama yetişemedi.
Evet. Yani siz e, yarısı kadar yerden ondan daha fazla hasat aldınız.
Evet. Daha fazla para aldım.
Peki
Ama neyden biliyorum derseniz ben rekordan biliyorum.
tamam.
Ha.
Şimdi toprak anlamında buradaki toprak yapısındaki değişim nedir? Ne sağladı size toprakta gevşeme, tavlama,
Abi şöyle bir şey var. Toprağı kabartıyor.
toprağı kabartıyor? Bir gösterelim istersen. Şöyle girelim.
Toprağı kabartıyor. Buyurun.
Girelim şuraya.
Şimdi bunu ben buradaki bir arkadaşım mesela geldiğinde diyor ya sen buna ne yapıyorsun?
Şöyle. Şöyle.
Ne verdin? Ama ben bunu verdim.
Şöyle aşağıya gösterelim.
Verdim altında gübre olay bu.
Şuradan
Rekor gelişimi. Bana diyor adam sen bunu ben şişiremiyorum. yirmi senedir seracıyım diyor. Ben daha üç senedir seracıyım.
çeşidini tekrar söyleyelim bunun.
Abi bunun çeşitim Tori.
Doğru.
Diyor ki adam bana ya sen bu toprağa ne veriyorsun? Ben o adam kullandığı kadar gübre kullanmıyorum ama sade rekor gelişimi atıyorum abi tabanına.
Aynen.
Atıyorum goraf arasına, damlamadan suyumu veriyorum, arkasından fidanımı dikiyorum.
Fidanını dikiyorsun.
Fidan diktikten sonra buyur abi.
Şuradan bir toprağı gösterelim mi? Şöyle, şöyle.
Buyur abi.
Yani şu şekilde.
Ha, buyur abi.
Ben de şöyle yapayım. Zaten her yer kök sistem, çapaklar her taraf sarmış.
Ya buyur işte yani. Ha, bu.
Yani gayet başarılı.
Evet, evet abi. Aa, Allah razı olsun yani bunu tanıtıp bize bunu gönderenler.
Hı hı. Şöyle karşıda bir gösterelim.
Buyur abi.
Karşıdaki de görsellikle görülsün.
Ha.
Evet.
Bunu bize gönderenlerden ben binlerce memnunum.
Şimdi şöyle yapalım.
Ha.
Ee, burada domates de kullandık.
Evet.
Ee, peki şey anlamında, burada erkencilik anlamında, gelişim anlamında bu sene iklim biraz daha zor gitti.
Zor geldi, zor gitti.
Zor bir sezondayız.
Evet. Kış ve e, mesela şöyle bir şey, hava soğuk geldi. Mesela diyelim Mayıs'ta biz fidan diktik.
Evet. Hı hı.
Arkasından saman yaktık. Buğu verdik. Ama ona rağmen evet, ona rağmen biz gene memnunuz.
iki bin on dokuz yılı için bu böyle.
Neden memnunuz?
Ona rağmen memnunuz.
Benim domatesim saçağını attırıp ısıcak harekete getiren rekor.
Hı hı. Peki şu an gelişim şöyle devam ediyor.
Süper. Şimdi benim burada mesela bu köyde bu köyde bu gübreyi kullanmayan arkadaşlarım var ama nasıl diyor ki ya sen bu Kafayı nasıl götürüyor?
Ee, çiçeklenme şöyle gösterelim. Ne diyor? Siz, siz mukayese edebiliyorsunuz değil mi? Oraya gittiğinizde, buraya geldiğinizde bariz fark.
Abi aynen biliyorum. Ben şimdi sabah sabah bir seraya gezdim mesela bir arkadaşım. Ben küçük dilimi ısırdım. Bir de geldim kendi serama baktım. Dedim ki baba baba biz seramız onlara göre süper dedim ya.
Bizim sera uçmuş. Şöyle gidelim biraz daha. Biraz daha gidelim, gösterelim.
Sevindim yani. Buyurun abi.
Gösterelim her yerde.
Buyurun, her yere bakabilirsiniz.
En azından şöyle.
Buyurun.
İrileşme konusu önemli çünkü.
Ya her yere bakabilirsiniz yani.
Kızargınlık şöyle.
Ha, her konum, her konum abi buyurun.
Şöyle görüyorsunuz.
Ha.
Yani iki, dört yani bu şekilde.
İlerisi buradan da güzeldir yani.
Gidelim. Göstere göstere gidelim.
Buyurun.
En azından her noktada
Ya abi buyurun yani. Diyor ki ya sen şimdi bu domatesi nasıl şişiriyorsun diyor adam bana. Buyur abi.
şöyle gösterelim.
Buyur. Bu adam bu domatesi nasıl şişiriyorsun diyor. Bir dakika abi. Buyur. Ha. Diyor ki sen bunu nasıl şişiriyorsun diyor. Buyur abi. Ben bunun dibinde yatmıyorum yani.
Yani rekor gelişimin faydasını görüyoruz burada.
Aynen. Faydası bu abi benim sana.
İrileşme konusunda, tutum konusunda da aynı şekilde.
Evet. Aynen. Ya şimdi diyor adam bu domates kafası bizim kıl oldu. Bu tele niye var diyor seninki. Abi ben tele vardım bu işte. Bu tabanda bunu.
Ya şimdi mesela mesela şurada şöyle bir şey var. Ee, ürün şeyi tutuyor.
Aynen. Meyve tutuyor.
Şöyle gösterelim mi? Şurayı bir. Yani şey anlamında son sondan ikinci maçası mesela burada tutmuş.
Evet abi.
Tutuyor. Tutum konusunda bir sıkıntı yok.
Ya hiçbir sıkıntı yok.
Aynı şekil.
Buyur.
Böyle.
Bazı arkadaşların meyvesi bu şekilde tutar ama bizimki buyur.
Göstererek gidelim. Anladım. Şöyle az daha gidelim.
Allah.
Gösterelim.
Buyur abi.
Şuradan şu şekilde. Kayabaş köyündeyiz.
Evet abi. Seydikemer Kayabaş köyündeyiz.
Seydikemer Kayabaş köyündeyiz.
Evet.
Bu şekilde.
Buyur abi. Bakın.
Şimdi e, rekor gelişim malum biliyorsunuz bir toprak düzenleyici.
Evet abi.
Şöyle geçin siz. Buradan sesinizi daha rahat alabiliriz. Rekor gelişim bir toprak düzenleyici.
Aynen abi.
Bir ilaç bir gübre değil.
Aynen abi.
Ama e, az önce söylediğiniz gibi de burada mesela bu sene iklim bozuk olmasına rağmen, hava soğuk olmasına rağmen saman yaktık diyorsun.
Bozuk abi. Hava soğuk şart. Evet. Evet yaktık abi.
Burada bitkinin, fidenin gelişimi durmadı, meyve tutumu durmadı, artı meyve irileşti.
Aynen abi. Aynen abi. Süper oldu abi.
Şimdi e, buradan hiç hasat yaptık mı?
Yaptık abi.
Ne geliyor mesela dönümde ne toplayabildik ilk hasatta?
Abi dönümde e, dün değil evvelki gün üç yüz kasa mal topladım.
üç yüz kasa mal topladık.
Evet.
Kilogram olarak ne gelir bu?
Kilogram iki buçuk ton şey üç buçuk ton dört ton mal gel.
üç buçuk ton, dört ton.
Evet.
Onu mukayese edersen başka bir yerle ilgili.
Ben memnunum, Allah razı olsun ve çok memnunum, çok memnunum. Neden? Başka yerlerle kendi yerimi kıyas ediyorum. Şöyle bakıyorum, düşünüyorum.
Evet.
Ben Allah'ıma şükür dua yapıyorum. Neden dua yapıyorum?
Allah Allah daha iyisin, daha güzel, daha e, bereketli.
Amin. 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 Şimdi sabah mesela evet sabah iki üç sera gezdim geldim.
Hı hı.
Şöyle bir baktım. Baba dedim sen rahat ol. Bizim seramız onlara görünce bir üstün fazla dedim.
Sizin peki e, rekor gelişim kullanan başka seralardaki üreticilerle ilgili bir temasınız var mı?
Var abi. Şimdi onlar da memnun.
Onlar ne diyorlar mesela?
Şimdi onlar dedi ki ya biz bunu alsak tamam ben yardımcı oldum verdim.
Hı hı.
Şu anda diyorlar ki ya nasıl diyorum ben soruyorum mesela serada. Abi Biz Lekor'a bağlıyoruz bu işi dediler. Güzel dediler.
Her şey aynı çünkü. Gübre aynı, fidesi aynı, her şey aynı.
Aynen, aynen, aynen. Aynı gübre atıyoruz. Aynı firmadan gübre aldık ama geçen atmadan bu su yıl attı. Ben memnunum dedi. Neden memnunsun dedim. Lekor aldığı için memnunuz dedi.
Evet.
Arkadaşlar ben yeni sene bundan biz de atacağız.
İnşallah. E,
Tamam dedim ben. Biz yardımcı oluruz ve olalım dedim yani. Olay bu.
evet.
Ha.
Yani onlar da memnuniyetini e, dile getiriyor.
Sağladılar yani.
Memnunlar.
Sağladılar.
Şimdi şöyle söyleyelim.
Buyur abi.
E, rekor gelişim bir toprak düzenleyici her zaman söylüyoruz. Tabii ürünümüzün de farklı benzerleri olabilir.
Evet abi. Aynen abi.
Çünkü e, sonuçta bu işin lisansını alan rekor gelişimle ilgili e, bize temsil yetkisi olmayan kişilerle çok çiftçilerin temas kurmasını istemiyoruz.
Ama ben, ben Lekor'dan bilirim. Lekor memnunum ben. Evet abi.
Fabrikasyon üzerinde G T S kodu olan, G T S'li açılmamış ambalaj almalarını öneriyoruz.
Evet abi. Evet abi.
Piyasada malum e, farklı farklı insanlar değişik e, yollara gidebiliyor.
Var abi.
Bunlara karşı çiftçilerimiz kendini korusun.
Aynen abi.
Bizmişiz gibi davrananlar olabilir. Size farklı şeyler satmak isteyenler olabilir.
Aynen abi. Doğru abi.
Herkes, herkes kendi ekmeğini yer.
Yaptılar, yapmaya çalıştılar.
Kimsenin ekmeğinde de gözümüz yok.
Yesin, evet. Olmasın.
Allah kimsenin ekmeğini de yedirmesin. Bize de, bizimkini de başkasına da.
Aynen.
Ha, bizim rekor gelişim, Rekor Gübre A Ş firması olarak asli görevimiz tüm üreticilerin topraklarındaki sorunlarını çözebilmek, çözme konusunda onlara yardımcı olmak ve bunu on bir yıldır da yapıyoruz.
Amin abi. Evet abi. Evet abi. Sağ olun abi.
Ee, bizle görüşlerinizi paylaştınız. Siz ne kadar mutlu olursanız biz de o kadar mutluyuz.
Biz mutluyuz.
Çiftçi ne kadar çok para kazanırsa, cebine ne kadar çok geliri artarsa birim alanda biz o kadar mutlu oluyoruz.
Evet abi. Ha. Aynen abi.
Ee, bu da bizim bir görevimiz. İlla ki ticaret yapacağız, para kazanacağız ama önce insanlık, önce e, var olan sorunları çözmek.
Sağ olun abi, Allah razı olsun. Aynen. Anladım abi.
Biz teşekkür ederiz.
Rekor gelişimle çorak topraklarınızı ıslah edin. Kili ve kireci çözün, pH'ı dengeleyin.